Çocuklar. Bugün görsel sanatlar dersinde sizlerle perspektif konusunu işleyeceğiz. Perspektif nedir? Size bundan bahsetmek istiyorum. Perspektif, nesnelerin görünümünü 3 boyutlu olarak düz bir yüzeyde, yani iki boyuta indirgeyerek göstermeye yarayan bir iz düşüm tekniğidir. Kısacası eşyanın ve nesnelerin uzaktan görünüşüne denir. Bugün bizler bir manzara perspektifi çalışacağız. İlk olarak kağıdınızı 4 eşit parçaya bölüyorsunuz. Bu 4 eşit parçayı katlayarak daha kolay bir şekilde elde edersiniz. Orta çizgimizden aşağıya bir ufuk çizgisi çiziyoruz. Ufuk çizgimizin çizdikten sonra tam ortasından bir kaçış noktası belirliyoruz. Bu kaçış noktasından sağa ve sola doğru yol kenarı çizgilerimizi oluşturuyoruz. Daha sonra yine tam ortadaki çizgimizden, noktamızdan aşağıya doğru bir yol ortası çizgisi çekiyoruz. Burada ağaçlarımızı oluştururken perspektife göre uygulanması gereken birkaç kural var. Bunun en basiti, daha önce belirlediğimiz orta noktamızdan yukarıya ve aşağıya doğru çizgi çekip bir üçgen oluşturuyoruz. Bizler bu üçgenin içine ağaçlarımızı yerleştireceğiz. İlk olarak en başta ağaçlarımızı en öne çiziyoruz. Yine aynı üçgenin içerisine diğer ağacımızı çiziyoruz. Yine aynı üçgenin içerisine üçgenin sınırlarını geçmeyecek şekilde son iki ağacımıza çekip perspektife göre ağaçlarımızı yerleştirmiş oluyoruz. Daha sonra orta çizgimizin, yani ufuk çizgimizi belirlediğimiz yerden yukarıya dağlarımızı yapıyoruz. Üçgen şeklinde yapabilirsiniz. En son olarak da bulutlarımızı ekliyoruz. Bulutlarımızı da ekledikten sonra yaptığımız çizgilerin üstünden kontur çizgisi geçmenizi istiyorum. Resmimizde kontur çizgisi çalışmaların daha net gözükmesini sağlıyor. En son elinizde bulunan herhangi bir boyayla istediğiniz tekniği kullanarak çalışmanızı tamamlayabilirsiniz. Hepinize mutlu çizimler diliyorum.